Günümüzde evlilikler doğallıktan kilometrelerce uzak, tamamen kurgusal gerçekleşiyor. Oysa en mükemmel tanışma şekli kadın ve erkeğin yeni arkadaşlar edinmek düşüncesinin akıllarında olmadığı bir sırada birbirlerine yaranmak maksadıyla değil, tamamıyla içten ve doğal davranarak zamanın nasıl geçtiğini anlayamadıkları masumiyet yüklü sohbetlerinin ardından birdenbire gerçekleşendir.
You okay? Yeah.
İki tarafta yüzünde aptalca bir ifadeyle ayrılırlar birbirlerinden. Aralarında bir şey yoktur. Arkadaşlık, çevre edinme, sevgili, dost, aklınıza ne gelirse. İkisi de bir dahaki görüşmelerini yaşamak için can atmazlar. Ama o görüşme gerçekleştiği zaman çok mutlu olacaklardır. Ara sıra birbirlerinin hatırlarına gelecekler. Görüşme günü tam saatinde buluşacaklardır. Hatta görüşme yaklaşmış, az bir süre kalmışken ikisi de büyükçe bir heyecan duygusu içine gireceklerdir. İnsan biriyle ilk karşılaştığında karşısındaki kişiyi nasıl bir etki etmişse, o anki ruhsal durumunun oluşturduğu hangi davranışları göstermişse o kişi uzun bir zaman boyunca öyle davranmaya devam edecektir. Elde tutmak gibi bir amaç olmadan vücudun kendisini yönetmesi gibi biraz fazla istem dışı ama içten gelerek yapar bunu. Böyle yaparak doğal olmayacaklardır belki. Fakat bu şu an tamamen önemsizdir. İnsanlar içlerinde farklı kişilikler barındırarak gelirler dünyaya. Birinin sakin veya agresif olmasını yüksek oranda yapısına bağlayabiliriz. Ama asla tamamen diyemeyiz. Yapı olarak agresif olmaya daha yatkın bir kişi sinirlendiği zaman öfkesine hakim olabilme yetkisi azalır. Tamamen bitmez. Bu durumda sakin olmayı seçerse zorlanır ama başarır. İşte bu örnekte olduğu gibi o mükemmel tanışma anında ikisi de içlerindeki yüzlerce farklı duygudan birini hissettiği gibi doğrudan ve sağlamca dışa vurmuşlar. En önde gerçek kişiliklerinin altındaki silik ancak sadece birkaç parçası yerinde duran diğer birçok kişiliklerinden sadece bu tanışma anında yüzeye çıkmış olandan birini göstermişler ve böylece yaşanması zor bir olayı an an yaşamışlardır. Böyle de oldu işte. Her ikisinin de en altlarda hiçbir ilgi görmeyen silik kalmış benzer kişiliklerinden biri o an yüzeye çıkmamış olsa ya da tanışma yerinde daha farklı psikolojilerle bulunsalar ya da ilk sohbet cümlelerine sebebiyet verecek o minicik olay yaşanmasa ya da her ikisinden biri orada olmasa. İşte yaşanması zor ama yaşanan.